Her arkadaşlar, herkese selam arkadaşlar, ne yapıyorsun lan? Ya he he. Sizden birlikte şey diyeceğiz. DaFuq Boom'un yeni bölümü. Dur bir kulaklığımı bağlamayayım. Biliyorum nerede bu kulaklığım, burada bir yerlerdeydi. Ah, gördüm. Vay vay vay. Ya he he. Evet, bağlanıyor şu an. Ses duyun. Bağlandım. Şarjı yüzde yüz. Taktım ben şarjı. Hazır mıyız? Abone olun, like atın. Başlıyoruz. beş, dört, üç, iki, bir. Dur bir. Türkçeyi yapayım. Hı. İnşallah Titan T V. Aha, aha. Karşılaştık. Bu sefer kaçmıyorsun. Tamam, kim kime kaçıyor? Kaçmıyorsun. Gününü dedi. Oo, fena savaş başladı. Titan T V'yi az seviyorum. Hiç, ben Titan kameramanı daha seviyorum. Siz hangisini seviyorsunuz? Acıklı. Oy, sürpriz. Bak bu Filistin, bu İsrail ya. Savaşıyorlar. Ne?
Obo, kamera gitti. Fena savaş oluyor. Silahımı bana karşı kullanacak cesaret misiniz? Hopla. Ağlayacak mısın? Yakında görüşeceğiz. Ya gitmiyor. Bakın al gitmiyor. Bak böyle. Bak geliyor. Korkak. Aha bak gitmedi demiştim. Kalk. Niye? Abo! Uyanmak. Abo saplama bak sakın. Sakın hayır. Ay. Televizyonu gitti. Seni hain İsrail. En güçlü askerimiz mi? Lan Titan Speakerman nerede? Yardım etsin. Direnci. Bizim askerlerimiz burada. Düşürün bir tanesini he. Oo, bilim adamı geldi. Ay, helal bilim adamı. Bilim adamı artık bizden. Ağlama. G-Man nerede ya? Yakında ölümden daha kötü. Kim gelecek bakalım. Aa, G-Man geldi. Beni özledin. Komutan. Bilim adamı bizden ağlama beni. Ne söylüyorsunuz? Bu çok çılgınca. Büyük savaş oluyor.
Bu mu? Eski şeytanınızdan ne kaldı? Bu artık Allah oldu. Savaş çok büyüktü. Bu ne? Aha, nereye gidiyoruz? Kaçtık. Arkadaşlar video bu kadardı. Görüşürüz.